Günaydınlar sevgili dostlar, güzel insanlar. <coughs> Sarajevo'dayız yine. Otelimizin ismi Terme Otel. Bu otelde konaklı arkadaşlar. Şöyle Hotel Terme Sefa diye. Otelin dış görünümü bu şekilde. Güzel, yeşillikli bir otel ama kalite olarak inanın çok düşük. Yani çok fazla yardımcı olmuyorlar. Herhangi bir aksaklık olduğu zaman bunu bilin istedim. Otelin genel görünümü bu şekilde, giriş olarak bu şekilde. SPA'sı var ek olarak, hani 4 yıldızı var. Bir de SPA'sı var. Oradan otele giriş yapıyoruz bu şekilde. Otelin lobisi bu şekilde. Oradan lobiye girdik şu anda. Gördüğünüz turistler var. Herkes şey yapıyor. Bir yarım saat sonra
Beş para etmez bir otel bu.
yarım saat sonra falan çıkış yapacağız arkadaşlar buradan. Çok memnun kalmayan müşterimiz var. 5 para etmiyor. Evet, şu şekilde. Hiç yardımcı olmuyorlar arkadaşlar. Evet, hiç yardımcı olmuyorlar bazı konuda dediğim gibi. Mesela dün odaya giremeyen insanlar oldu. Anahtardan sebep. Yani ona da gelip bir çözüm bulamadılar. Klimalar çalışmadı mesela. Ona da bir çözüm bulamadılar. Su istedik. Ona da bulamadılar. Yani değişik bir otel. Dışı içi bu şekilde görüntü olarak güzel gözükebilir. Fakat içerisi hiç öyle değil arkadaşlar. Bu şekilde. Lobisi de bu şekilde arkadaşlar. Çok tavsiye edeceğim bir otel değil. Evet arkadaşlar, Bosna'da Sarajevo'da bulunan 4 yıldızlı termal otelimize geldik. Otelimize şu anda giriyoruz. 327 nolu odaya. Şu anda otelimize girdik. Görüyorsunuz otelimiz hemen sol tarafına girişte lavabo kısmı var. Ayna kısmı var. Aynalar burada bu şekilde. Gayet temizlenmiş bir şekilde görüyorsunuz bu şekilde. Küveti var. Lavabosu var. Orada kurutma makinesi var. Saç kurutma bu şekilde temizlenmiş bir şekilde teslim alıyoruz. Sağ tarafında şöyle büyükçe bir gardırobu var. Gardırop alanı var. Şu şekilde, evet.
Kapıyı kapat.
Yataklarımız bu şekilde arkadaşlar.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapatma. Kapıyı kapatın.
Genel görünüm bu şekilde.
Annem babasını istemiyor.
Televizyonumuz mevcut. Klimamız mevcut. Bu şekilde.
Açtılar vallahi.
3 adet yatak mevcut bu şekilde arkadaşlar. Telefonumuz var. Tablomuz sağımızda. Klimamız merkezi.
Ay.
Bu şekilde.